Merhaba arkadaşlar. Bugün saat 1 ve saat 1'de size bir video yaptım. Onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ben film izliyorum. Animasyon TV miydi neydi neyse. Öyle bir film izliyorum. Yani onun kanalında. Bu ne lan? Ya reklam çıktı. Neyse. Bakın burada arkadaşlar yeni, yeni bir video yaptım. Bakın. Bu çok güzel oldu. Bakın. Koş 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 koş. Lan. İyi misin? İyi mi? Böyle bir videoda arkadaşlar. Yarın video çekeceğim ve o videoda da size video çekeceğim. Hadi bay bay. Öptüm sizi.